Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Çocuklara falan kıskanma falan değil yani. Öyle gezinmek istedim. Lan bu ne? Neyse. Boş verin. <coughs> Biraz hastayım gibi. Şimdi bir tane limonata alalım. Ne kadar bu? 18 lira. Buyurun. Hı. Bir tane de ne kadar bunlar? 19 lira. Şaka, ay pardon, 25 lira. Tamam, ben bir tane alayım, buyurun. Evet, şimdi aldık bunları. İki tanesi, iki, üç, hepsini alırsanız bedava. Hepsini alırsak. Evet. O zaman ben hepsini alayım. Tamam. Şöyle, merhaba, ben burada oturacağım da. Tamam, oturabilirsiniz efendim. Ben bir tane meyve suyu alayım. Tabii. Buyurun. Mis gibi bir tane daha. Şundan da dökeceğim biraz. Çok güzel oluyor. Şundan yiyeyim. Oy çok acıymış. Oy, oy bu da çok acıymış ya. <coughs> Oha çok kötü. <coughs> Ay beyefendi için. Ay bu daha da acı. <laughs> Ay tekrar için bir. Ay daha acı lan, daha daha. Bunu içeceğim. Patlayacağım. Ah. Oh be, bir tane sushi yiyeceğim. Şöyle. Mis gibiydi. Ah, bye. Bardaklarımızı alalım. İşte tabak. Şöyle şuraya koyak. Gelin çocuklara da bir şeyler alak arklar. Sonuçta yani eve falan gideceğiz ya. O yüzden. Şimdi çocuklar ne ister? Şundan alalım bir tane. Bir tane de bundan alalım.
3 tane bundan alalım. 3 tane de bundan alalım. Her gün her gün bir tane yiyorlar arkadaşlar bu arada fazla aldığımı. <coughs> Bakmayın. Yani 4 tane alacağım. Bundan çok seviyorlar çünkü. Şundan da şundan da şundan da. Şunu sevmiyor derseniz seviyorlar tabii ki aldım. Kruvasan seviyorlar yani pek. Neyse eve geçelim biz. Bu yes. Eve geçer ve toplanır çocuklar halalarındayken. Çocuklar şimdi ne yapmak istersiniz? Bilmiyoruz af ya. Sonsuza kadar burada kalacağız biz. Hem de sonsuza kadar. Ne yapayım? Ne yapayım deme ulan bana. Sana ne ulan? Of. Oyun oynamaktan sıkıldım ben. Ben de. Oo, şunlardan yiyebilir miyiz? Yiyin yiyin çocuklar. Faydalı onlar. Ben gözlüğümü ve şeyimi çıkaracağım. Tamam ben şöyle. Tekrar ekelim. Tamam. 2 tane. Aa teyze galiba telefonundan ses geldi. Evet bakayım. Ha yok bir şey ya. Şeyden gelmiş sadece. Evet tamam. Önden ekmiştik ya. Ekmiş miydik? Hı hı. Aa, ayol yine geldi bakalım. Tamam. Öyle ya. Ne oldu çocuk? Aa akşam oldu çocuklar. Öf öyle canım sıkıldı. Aa. Biz uyuyoruz bu yes. Biz de uyuyacağız. <coughs> Evet got a chance. We remember we be all up up. Çocuklar. Ya uyuyacağız tam yine mesaj geldi. Çocuklar uyanın bir. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şimdi bakın. İki kişi burada yatmalı tamam mı? Ama bir tane şurada iki kişi bir kız bir erkek. Burada iki kişi bir kız bir erkek tamam mı? Kardeşinize de siz bakın çünkü ben size üst almaya gideceğim. <coughs> Tamam.
<coughs> Biz burada uyuyoruz. Öğretmen kardeşimleyim lan. Ya kıskanma bir kere de ya. Tamam lan, sen kıskanıyorsun. Gel buraya Lili. Gel uyuyak. De. Tamam, şimdi ben giyeyim üstüme. Giyeyim. Yani iyi ki Belinay da yani lan bu ne, neyse. Yani iyi ki Belinay da yani çocuklara üst getirmeyi unutmuş. Of, geldim şimdi. Ya bak yine telefonuma mesaj geldi. Tamam, şimdi çocuklara üst bakabilirim. Aha, şu ikisi çok güzelmiş. Şu ikisini alalım bakalım. Çanta da alalım bir tane şöyle. Yani çocuklarıma da alacağım tabii ki yani. Onlar da benim çocuğum. Hepsi benim çocuğum. <coughs> Ah, burada varmış fazladan üst. Ama <coughs> sadece şunu alacağım. Böyle bunu. Bir de şunu alırım falan işte. Merhaba, ben bunları alacaktım. Tabii efendim. 150 lira. Buyurun. Ah, ben ne diyor? Aa, abla. Karşım. Ne yapıyorsun ya burada? İyi, çocuklara bunları almıştım. <coughs> Görüşürüz diyor yani belki. Hı, tamam. Neyse, tamam, çıkabiliriz. Tamam, geldim. Çocuklara yeni oyuncak da aldım yani bari. Yani kendime de aldım. Çok güzel oldu. Tamam, bu şimdi çocuklara iki tane alabildim. Ne? <coughs> Neyse. Ayol. <coughs> Biraz hastayım ya. Neyse, şunları yerleştireyim ben. Tamam. Şöyle bakayım. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bakayım. Tamam, bunlar uyumuş. Ben de yani bir yerde sığınırım. Yapacak bir şeyim yok. Şuraya da şunları falan da yerleştireyim. Şöyle şunları da yerleştireyim. Meyve falan çok olsun burada.
<coughs> Of ya. Aşklarım benim. Muah, muah, muah. Muah, muah. Tamam, ben de uyuyayım şurada ya. Günaydın. Çocuklar. Ne oldu yarabbi? Ne oldu lan? Oh. Ah, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Bakın size yeni üst aldım falan. Aa, çok güzelmiş. Kardeşinizi bırakın da. Tamam. Şimdi ben üst aldım yine kendime. Ya ben bunu giymeyeceğim veya Versale. Ben bunu da giymeyeceğim ya. En alttakini giymeyeceğim. Tamam. Oturun, ne yapıyorsunuz? Hiç, öyle güzel yani. Yani güzel, evet, doğru. Doğru. Neyse, videodaydık, bitirelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 300 olmaya çalışıyoruz. 300 için yardım eder misiniz? Yani bye bye. Ayol bekle. Ben emziğimi takacağım. Ulan o gözlük benimdi. Benim ABD. Senin ABC. ABD biraz Amerika bayrağına benzemedi mi? Neyse hadi bye.